Herkese selamun aleyküm. Yepyeni videoda karşınızdayız. Bugün de söz verdiğimiz gibi taş tavuktan bahsedelim. Ayrıntısına kadar bahsedelim ama öncelikle herkesin yirmi dokuz Ekim yarın, bugün yirmi sekiz Ekim, yarın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı herkesin en içten dileklerimle kutluyorum. Biz Cumhuriyetçiyiz. Kabullenen, kabullenen, kabullenmeyen burada ukala ukala yorumlar yazmasın. Herkesin görüşü kendinedir. Biz ne ırkçılık yapıyoruz ne başka bir şey yapıyoruz. Öldüğümüz zaman ırka göre sen bu tarafa sen bu tarafa demeyecekler. Ümmetinle. Sen İslam'a göre yargılanacaksın. Yaptığın sevap ve günahlara göre yargılanacaksın. O yüzden ırk benim için önemli değil. Aslımızı inkar etmiyoruz. Ama önce vatan ve millet bayrağımız için yaşayacağız. Çocuk çilimizin, çocuğumuzun geleceği için bu bayrağa sahip çıkacağız. Bu ülkeye sahip çıkacağız. Amacımız bu olacak. Bu amacı gütmeyen hiç kimse benim kardeşim değil. Neyse konumuza geçelim. Taşlı tavuk. Bu herkes soruyordu. Bakın taşlı tavuk dediğin, ben genel için konuşacağım. Her taşlı tavuk için demeyeceğim. yüzde seksen seksen beş için konuşacağım. Taşlı tavuk dediğim bir tavuk, bunun yüzde seksen beşi için konuşuyorum. Bak üstüne basarak konuşuyorum. Her Hint tavuğuyla eş tutamazsın. Taşlı dediğim bir tavuk, iyisinden bahsediyorum. on tane iyi dediğin Hint tavuğuna bedeldir. Eski bizim ağır yerli tavuklarda çok olurdu. Ve bunlar müthiş büyük elli. Genellikle ön eli seven, gırtlak eli seven ve tepe eli seven, yanı o kadar sevmeyen hayvanlardır. Taşlı tavuklar için bahsediyorum. Sistemine hakim, kendini bozmayan, hırsından ödül vermeyen, <coughs> kaçma olasılığı diğer tavuklara nazaran yüzde yetmiş, yüzde altmış daha az olan, örnek veriyorum diğer taşlı olmayan tavuktan yüz tane tavuk diyelim. Bunun örnek veriyorum yüzde ellisi kaçar yavru verir diyorsak bunun yüzde yirmisi kaçar yavru verir diyoruz. Zaten yüzde seksen ve seksen beşten bahsediyoruz. Bakın unutmayın. Her taşlı tavuk da dediğimiz gibi değil. Şimdi anlatacağım taşın nasıl olacağını ve de bu taşlı tavuğu nasıl çıkaracağımızı, bunlardan da bahsedelim. Bir dahaki videoda da biz öten tavuktan bahsedelim. Anlatabildim mi? Şimdi bunları ben test ettim de yaptım. Bak ileri geri dinlemeden yorum yazmayın. Civcivleri gösterdik, anlattık. Çıktığı günü bu tavuğun altında üç tane tavuktan yavru var dedik. Bu tavuğun altında altı tane uzun tavuktan gösterdim.
altı tane uzun tavuktan diğer kalan dört tanesi de dön bana. dört tanesi de kolluk koymuştum yumurtaları. üç gün yatmıştı, kıyamadım. Ne çıkarsa dedim olmazdı, idmanlı kullanırız. Annesi babası kimden oldu büyüdüğünde belli olacak. Şimdi belli değil. Olacağını söylediğim size. Anlatabildim mi? Ama yine burada bizi karalamak için elinden gelen her şeyi yapan adamlarımız var. Siz karalayın, biz doğru yolda olduğumuzu bilelim. Siz yalan, yalancı olduğunuzu her yerde böyle yazarak ispatlayın. Video dinlemeden ispatlayın. Neyse, taşlı tavuk dedik. Taşlı tavuk dediğin tavuk her horoza uymaz. Diğer tavuklarla bunların arasındaki farkı da anlatalım şimdi. Ve videomuzu akar şekilde devam edelim. Taşlı tavuk dediğin her horoza uymaz. Horoz seçicidir. Ama uyduğu zaman da tadından yenmeyecek yavrular sana döker. Taşını çok iyi kullanan, normal bir Hint tavuğunun kullandığı taşla bunun kullandığı yavru çıkar, vereceği yavrunun kullandığı taş arasında inanın bana yüzde doksan fark vardı. Bak yüzde on, yüzde yirmi demiyorum, yüzde doksan fark vardır. Bu taş tavuğun yavruları genellikle kalın taş, iri taş olur. Bunun balta ağzı kahveye, ringe giderken mamuzlarına, taşına güzel de ayar yaparsan, yaparsan taşını bunlar müthiş derecede kullanan hayvanlardır. Her Hint tavuğundan kullanan çıkar ama bunların örnek veriyorum, normal şu tavuğu göster, taşsız tavuk. Bundan çıkan yavruyu örnek veriyorum, taşını kullanacak, kullanmayacak mı? Ama on eli vurdurdu varsayalım, bunun beşini, altısını veyahut da dördünü taş denk, taşı denk getirecek. Ama taşlı tavuktan çıkan bir yavru, iyi bir tavuktan çıkan bir yavru on elin sekizini dokuzunu taş kullanır veya bilemedin on tanesini taş olarak kullanır. Anlatabildim mi? Böyle bir tavuğun hepsi, bunların da hepsi için geçerli değil. Ama taş tavuğun bu tavuklardan biraz daha artısından bahsediyorum size. İki tane iyi tavuktan aklınıza getirin. İki iyi, taşlı da çok iyi tavuk, taşsız olan da çok iyi tavuk. Bunun size bu taşsız olandan vereceği e, ekstra avantalardan bahsediyorum. Ekstra özelliklerden bahsediyorum. Videoyu bu anlamda dinleyin. Anlatabildim mi? Taşlı tavuğun verdiği taş vurduğu taş kalitesi, el büyüklüğü taşsız olandan bir gömlek, iki gömlek daha iyi olur. Ha, biraz ağır olabilir. Bu, bu taraf biraz seri olabilir. Ama Hint horozu yirmi tane vurup on tanesini isabetli vurmaktansa on tane vursun ama isabetli vursun. Ona önemli olan bu. El her el müsabakayı bir el anında değiştirir. Bunu unutmayın aklınızdan. Taşlı tavuk diye sordunuz. Anlattım. Yine bir daha bahsedelim. Dedim, yine söylüyorum. Taşlı tavuk dediğim tavuk her adamın kapısında kolay kolay çıkmayan tavuktur.
Eskiye, eskiye dönüktür. Eski yerli kanlara dönüktür. Yine diyorum, sistemi oturaklı, asla sisteminden kendinden ödül vermeyen, hırsını müsabakanın sonuna kadar aynı şekilde taşıyan horozu bozduğun zaman yine bazı horozlar aksarlar. Vurmazlar, ısırır bırakırlar. Yani bunu yüzde seksen beşi sekseni yapmazlar. Anlatabildim mi? Taşlı tavuğu nasıl çıkarırız? Onu geleceğim size, size anlatacağım. Şimdi ben bir taş, bir tane şu anda elimde iki üç, üç tane vardı ama birini verdik. Şimdi bir tane taş tavuğum var. Onu getirelim. Onun üstüne konuşalım. Şimdi iki tavuk göstereceğim. İkisi de benim değil. Başkasının damızı bu. Apo getirdi. İkisini de Apo getirdi. Bunlar Apo'nun damızı değil. Oradan birinden aldı. Bakın. Taşlı tavuk. Şu mahmuzdan yıkasaydı. Şimdi dışarıdan tuttum da geldim. Dediğim taş tavuk bu şekil taş veren değil. Dibinden sonuna kadar taş veren. Bu da iyi tavuk. Ama dibinden kalın verecek. İnce taşlı tavuklar genellikle gevşek yavru verir. İnce ama böyle kalın taşlı olacak. Bu da kalın. Ama sona doğru incelmeyecek. Şimdi bakın bir tavuk daha göstereceğim. Taşlarını kesmişler. Kökünün dibine bakacaksınız. Daha iyi anlayacaksınız. Anlatabildim mi? Şimdi bunun verdiği taş kullanma yüzdesi olarak bunun verdiği o benim, bak pazardan ama benim damızlığım sonuçta şu anda. Benim olduğu için benimdir artık. Ama sahibini bilmiyoruz. Şimdi bunları aynı horoza vurduk. Uyan ikisine de uyacak bir horoz bulduk diyelim. Vurduk diyelim. O on elden beşini altısını iyi taş kullanan verirse bu on elden dokuz veya on veya bilemedim en aşağı sekiz tane her eli taş kullanır. İşte taşlı tavuğun avantası da budur. Bakın bunu bırakalım, diğerini alalım. Şimdi bu da yine Apo'nun getirdiği. Ben hani diyordum ya orada bir taş tavuk pazardan almıştı, beğenmiştim, getirdim buraya. Bu şimdi tüyden çıktı hemen hemen. Burada biraz bir gözü de hiçbir şey yokken buraya gelirken kutularda herhalde gözüne denk gelmiş. Bir gözü cam göz olmuş. Bir gözü kör oldu daha doğrusu. Şimdi bir de bunun taş kalınlığına bakın. Yaklaştır. Görüyor musunuz? Şimdi bak bunu da göster. Şimdi taşlı tavuk olduğu zaman kalemler, gerçek taşlı tavuktan bahsediyorum. Özelliklere iyi bakın. Böyle köşe ayak olur. Böyle köşe ayak olur. Neyse. Şimdi onu durduralım. Görüyor musunuz? Bir bunun ayağına bakın. Böyle köşe ayak olur. Bunun parmakları kırılmış. Pazardan alınan bir tavuk. Ama bak yeri zamanı geldiği zaman ha, kesebiliriz de kesmeyebiliriz de. Arkadaş o bizim bileceğimiz ama yavru almaya denk geldiğim zaman durdur. Şimdi bir tekrar gösterelim. Bir bunun ayak yapısına bakın. Bir de onun ayak yapısına bakın. Ben yavru almaya kullandığım zaman önceliğim o olacak.
Anlatabildim mi size demek istediğimi? Zaten şimdi bakın gerçek taşlı tavuklara geleceğiz. Şunu bırakalım da burada şu tavuklar kovalıyorlar. <laughs> Gerçek taşlı tavukların kaşı, gözü, gaga yapısı, en önemlisi gaga yapısı kısa kemik gaga olur. Büyük gaga olur. Anlatabildim mi? Ama bazı bak yaprak gaga, ince kaş yok, göz yok mesela bakıyorsun taş var. Bu seni aldatmasın. Bu dediğimiz taş tavuk değil. Ama önden kaşı olan, ayakları yine dediğim köşeli olan, gagası en önemli husus. Gagası taşı gibi kalın olur. Kısa böyle papağan tarzı değil ama yani iri, çıkmaz, kemik gibi gagası olur. Bu taş tavukta aramanız, aramanız gereken özelliklerden en başta olanıdır. Anlatabildim mi? Şimdi gelelim nasıl çıkaracağız bunu. Bir de onu da bahsedelim. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Taşlı tavuk. Elinizde hiç yok. Horoz da yok, tavuk da yok. Ama bunu deneyin. Bir sene sonra kart tüyünü dizip belki yaşına doğru çıkarmayabilir. Çıkaracak ama çıkarmayabilir diyelim. Kart tüyünü dizdikten sonra yani bir buçuk yaş örnek veriyorum Ocak yavrusu, Şubat yavrusu diyelim. Seneye Ocak Şubat'tan sonra, Şubat'tan sonra değiştiği tüyü ikinci tüyden sonra taşlar çatır çatır dökülmeye başlar. Yani çıkmaya başlar. Şimdi iki elinizde yok. Ama bunu yaptığınız zaman iyi hayvanlardan çıkarın. Bakın sizi aa taş tavuk çıkardım diye konuşmayın. İyisinden taş tavuk çıkarın. Nasıl çıkaracağız? Elinizde yavrunu bildiğiniz, yavrunu bak iyi, elinizde küçükken büyüttüğünüz olacak. Neden söyleyeyim? Taşını çok erken veren ama taşını da kalın. Yani Hint horozu vardır. Çeşit çeşit taş verir. İnce uzun ince verir. Birisi iğne gibi verir. Birisi kalın, dibiden kalındır. Büyüdükçe uca doğru sivrileşir. Biz öyle horozlar demiyorum. Taşını örnek veriyorum size yedi aylıkken, sekiz aylıkken bir kart taşı verenler var. Fasulye taşı verenler var. Bak ama dibine ise kökü de odur. Yani dibine ise ucu da olur pardon. Böyle bir horozunuz varsa tabii bunu yavrunu bildiğiniz için yedi sekiz aylık çıktığını ya yedi sekiz aylık en aşağı bir hemen hemen fasulye taşı veren yavrular var. Ha ben göstereceğim şimdi. Çillerden göstermişimdir. Bazıları taş vermiş, bazıları vermiş. Ama bak kalın taş olacak böyle yani hemen hemen bir parmak kalınlığı, parmak kalınlığı taşlı. Yavrunuz varsa bunu da denediğiniz zaman çok hoşunuza gitti, süper dediniz. Bunu bir tavuğa vuracağınız tavuğun Babasını bilmeniz gerekiyor. Şimdi ben bunu pazardan gider alırım, taş tavuk çıkarırım ama şimdi bu seviyeye gelmeniz için beni şimdiye kadar kusursuz dinleyip uygulamalı yapmanız gerekiyordu ki anlayasınız. Yoksa böyle çoğu yüzde doksan dokuzu doksan beşi dinliyor, he diyor, geçiyor. O yüzden bu seviyeye gelmek için her babanın harcı değil. Kullandığınız, kullanacağınız tavuğun babasının yavruluğunda da aynı böyle erken taş veriyorsa, kalın veriyorsa ve bunu sen yaşına kadar iki defa taş, en iki defa taş kısaltmak zorunda kalıyorsa böyle bir horozun kızını böyle bir horoza çekin. En fazla bir buçuk yaşında. Taş çıkmaya başlıyor mu başlamıyor mu? Bir buçuk sene sonra paslaşalım. Bu adam sizin gözünüzde yalancı diyorsunuz ya. Bakalım yalan mı söylüyoruz, doğru mu söylüyoruz? Ispatlı şekilde sizinle yaşayalım. Ama bak videoyu on defa dinle ki anlayasın. Bir defa dinlemeyle her baba yiğidin kafasının alacağı işler değil bunlar. Anlatabildim mi? Taş tavukta olması gereken özelliklerden bahsettim. Nasıl olması gerekenini bahsettim. Nasıl çıkaracağımızı bileceğimizden de bahsettim size. İyi dinleyin. Bak denediğiniz iyi bir yavrunun yavruluğunu biliyorsanız, taşı kalın çıkıyorsa ama çok erken yaşına kadar parmak kadar olanlar var neslinde. Bunu sizin yani en az iki defa kesiyorsunuz. Mesela bak ben iki dört yüzün taşlarını, şeftalinin taşlarını ikişer defa kesmişim. on üç, on üç aya kadar iki defa kesmişim. Anlatabildim mi? Böyle bir horozu bir tavuğ, tavuğun da babasını biliyorsanız aynı bu şekilde taşını çok seri veren, sık veren. Zaten bu horozlar denediğim horozlara bakarsanız ağır elli olduğunu göreceksiniz bu hayvanların. Bak çeker olarak bahsetmiyorum. Çekeri zaten biz anlattık. Yani tüyünü, kaş yapısını, göz yapısını, işte bacak yapısını, kalem yapısını, mısır sayısını bunlardan bahsettik zaten. Çeker buradan ibarettir. Biz size şimdi taşlı tavuğun ne kadar katı elli olduğundan bahsediyoruz. Bak şimdi anlatırken e, cümleleri kırk defa düşünerek anlatıyorum. Çünkü olmuyor bazılarını. Sokamıyoruz kafasına. Sokamıyoruz yani. O yüzden dediğim gibi dediğim erken veren taş horoza bakın. Ekseri iyi taş kullananlar. Ve böyle bir zaten beğendiğiniz horozu göreceksiniz. Bunu bu şekilde olan nesli, babası bu şekilde olan bir tava vurun. En geç bir buçuk yaşında başlar. İkinci kart tüyünden sonra veya ilk kart tüyünde vermesi lazım. Oldu ki bazıları geç veriyor. Küçükken bakımı eksik oluyor. Bu bakım bazı hayvanlarda çok şeye gebe bırakır. Bak şurada örnek istiyorum. Bunlar hepsi aynı gün çıkmalar. Bakın şimdi. Size göstereyim. Yani kafası tank eden eşi. Bunu üst üste bahsettiğim için o adamların biraz zoruna gitsin diye söylüyorum. Bunlarla bunlar aynı gün çıkmalar. Aradaki bir farka bakar mısınız? Bak civciv kadar olanlar var bakın.
Bak ufacık ufacık olanlar var işlerinde. Anlatabildim mi? Bunlar ha dövüştü aralarında, ondan dolayı. Bakın bu büyüdüğü zaman bunun taşını vermesi bile gecikecektir bu yavruların. Anlatabildim mi? Sağlıklı büyüyen bir horozun verdiği taşla sağlıksız büyüyen bir horozun verdiği taş veya tavuk farklı olur. Performansları da farklı olur. Dur dur. Anlatabildim mi? Her şey farklı olur. Bunu iyi, bunu iyi dinleyin. Şimdi adam diyor ki benim yavru taş vermedi ama diğer kardeşi verdi. E bakıyorsun birinin gelişimine, tüy yapısından belli oluyor. Birisinin biraz daha geri kaldı. Ya o da verecek diyor. Sonradan yazıyor abi. Evet diyor. Verdi diyor kendini diyor. O birisi sekiz aylık dokuz aylık vermeye başladı. Diğeri diyor yaşında taş verdi. Anlatabildim mi? O yüzden bir hayvana yavruyken en hasarsız şekilde, bu şekil hasarlı şekilde büyütmeyeceksin. Bak kendimiz örnek veriyoruz. Bu kadar çok hayvan alırsan, yerinde olmazsa, bunları da ayırmazsan bazıları diğerinin yarısı kadar kalır. Büyüdüğü zaman istediğin kiloya dahi çıkarmayacak bu hayvan. Çıkar ama birisi on aylıkken kıvamına gelir. Birisi bir buçuk yaşında veyahut da on üç aylıkken, on iki aylıkken kıvamına gelir. Ama yine de o senin eşlediğin zamanki istediğin kilodan yüz gram, iki yüz gram veya üç yüz, üç yüz gram veyahut da üç yüz gram fazla veya eksik olacaktır. Anlatabildim mi demek istediğimi? Bunlar iyi. Bunlar hepinizin kulağına küpe olsun. Bu taşlı tavuk mevzusu önemli mevzu. İyisi birinin elinde varsa alsın gece koynuna koysun da yatırsın. İyisi. Normal Hint tavuğuna benzemez. Şimdi öten tavuğu da bir dahaki videoda paylaşacağız. Anlatabildim mi? O yüzden e, ondan da bahsedelim. <coughs> Sonra biraz daha büyümüş horozlarımız hem o arada tüyden çıkmış olur. Ondan sonra da tüyden çıkan horozlarımızdan bahsedelim. Ama önce şu iki dörtünü tutayım. Bir bunu alayım. Gel oğlum. Bu benim göz bebeğim. Bunu müthiş para verdiler. Yani miktar söylenmez. İzlettim. Müthiş, müthiş para verdiler yani. Hiç maç yapmamış bir horoza. Ama vermedik. Allah'ın izniyle vermeyeceğiz. Bu sene bununla çok işimiz var. iki dört yüz Türkiye'deki en iyisini seveceğim bununla. Allah nasip ederse tabii ki her şey Allah'ın izniyle olacak. iki dört yüz en iyisini seveceğiz bununla. Ya nasip diyelim. Görüyor musunuz? Kalem gibi oldu. Hala kurutmadı. Neyse kardeşim. Hatamız, kusurumuz olduysa herkesten binlerce kez özür diliyorum. Selametle kalın.